The human being is the most mysterious creation on the planet.
İnsan varlığı gezegendeki en gizemli yaratımdır.
The human body seems to be a perfect biomachine, which performs a variety of functions not only on the outside, but also on the inside.
İnsan bedeninin sadece dışta değil aynı zamanda içeride de çeşitli fonksiyonları gerçekleştiren mükemmel bir biyomakine olduğu görülüyor.
We move through three-dimensional space, do different tasks, make decisions, process information, and communicate.
Üç boyutlu uzayda hareket ediyoruz. Farklı görevler yapıyoruz, kararlar alıyoruz, bilgi işliyoruz ve iletişim kuruyoruz.
But there is something unaccounted for, which modern equipment cannot yet detect, but which is clearly felt by mankind.
Ama modern ekipmanın henüz belirleyemediği ama insanlık tarafından açıkça hissedilen ne olduğu bilinmeyen bir şey var.
This component of subtle matter, which is invisible to the eye, is the human energy structure.
Göze görünmeyen süptil maddenin bu bileşeni insan enerji yapısıdır.
The energy structure has the form of a truncated pyramid with a top.
Enerji yapısı tepesi kesilmiş bir piramit şekline sahiptir.
The square base of the pyramid is divided into four parts by diagonal cross.
Piramidin kare tabanı çapraz köşegenler tarafından dört parçaya bölünmüştür.
The human being is located in the center of the diagonal cross, which divides the space around the man into four parts that have volume, meaning that in front of him, behind, and on each side of him, there are four triangle-shaped spaces.
İnsan varlığı çapraz haçın ortasında yerleşiktir. Bu haç insanın etrafındaki alanı hacmi olan dört bölgeye ayırır. Yani insanın önünde, arkasında ve her bir yanında dört adet üçgen şeklinde alanlar vardır.
These areas are zones of aspects.
Bunlar veçelerin, niteliklerin bölgeleridir.
The human body also emits the so-called biosphere.
İnsan bedeni ayrıca biyosfer denen şeyi yayar.
The biosphere is non-uniform because the frequency emitted by the brain differs from the frequency of other organs, such as kidneys or liver.
Biyosfer üniform değildir çünkü beyin tarafından yayılan frekans, böbrekler veya karaciğer gibi diğer organların frekansından farklıdır.
That's why the biosphere of the human being is multicolored.
İnsan varlığının biyosferinin çok renkli olmasının nedeni budur.
Now, let's take a closer look at the detached top of the pyramid.
Şimdi piramidin kesilmiş cephesine yakından bakalım.
The top is located about half a meter or 1.5 feet above the tip of the head.
Tepe, başın üzerinin yaklaşık yarım metre üzerinde yerleşiktir.
This distance is approximate because each person is unique.
Bu mesafe yaklaşıktır çünkü her insan eşsizdir.
It is here, in the top of the pyramid, that thoughts are born.
Düşüncelerin doğduğu yer burası, piramidin tepesidir.
The personality of the human being is located in the center of the top.
İnsan varlığının benliği tepenin ortasında yerleşiktir.
Any person feels as personality during life.
Her insan yaşam sırasında benlik olarak hisseder.
The personality is that part of us which makes choices between the spiritual and animal natures, draws conclusions, does analytical work, and accumulates personal experience of sensually emotional dominance.
Benlik manevi ile hayvan doğaları arasında seçimler yapan, sonuçlar çıkaran, analitik çalışma yapan ve duyusal duygusal baskınlığın kişisel deneyimini biriktiren parçamızdır. Tepe ile kesik piramidin arasında bilinç ya da daha doğrusu bilinç alanı vardır ki bu septonlardan oluşur.
Between the top and the truncated pyramid, there is consciousness, or rather a field of consciousness, which consists of Septons. The top of the pyramid is kind of an antenna, which constantly receives thoughts.
Piramidin tepesi bir tür antendir, sürekli düşünceler alır.
Thoughts in their turn are waves coming from the outside.
Düşünceler dışarıdan gelen dalgalardır.
The process of emergence of thoughts in the human consciousness can be roughly divided into three stages.
İnsan bilincinde düşüncelerin ortaya çıkmasının süreci kabaca 3 aşamaya bölünebilir.
Thoughts attack or excite the membrane structure of the top of the pyramid.
Düşünceler piramidin tepesinin zar yapısına saldırır veya tahrik eder.
The wave of excitation is transmitted further to the field of consciousness, and this process is a response of consciousness to the outside thoughts.
Tahrik dalgası bilinç alanına aktarılır ve bu süreç dıştan gelen düşüncelere bilincin tepkisidir.
The field of consciousness, in its turn, transmits reactive response impulses to the personality and the brain.
Bilinç alanı reaktif tepki impulslarını benliğe ve beyne aktarır. İlginç şekilde benliğin ve beynin tek ve aynı alanları uyarılır.
Interestingly, one of the same areas of the personality and the brain are excited.
Aynı zamanda bilinç alanının septon aktivitesi artar.
At the same time, the septon activity of the consciousness field increases. At the third and final stage, the human brain sends a response impulse to the personality through the septon field of consciousness.
Üçüncü ve son aşamada insan beyni bilincin septon alanı vasıtasıyla benliğe bir tepki impulsu gönderir. Bu süreç şu şekilde görünür.
Here's how this process looks. Now let's take a look at the main and the most important part of the human structure, the soul.
Şimdi insan yapısının ana ve en önemli kısmına bakalım. Ruh.
The soul is true antimatter.
Ruh gerçek antimaddedir.
The rest of energy structure in 6 dimensions is built around it.
Altı boyuttaki enerji yapısının geri kalanı ruhun etrafında inşa olur.
If we take the structure of the physical body, then the approximate location of the soul is the area of the solar plexus.
Eğer fiziksel bedenin yapısını alırsak, o zaman ruhun yaklaşık yeri solar plexus bölgesidir.
In other words, the actual center of the man.
Başka deyişle insanın asıl merkezi.
The soul enters the developing energy structure of the human being on the 8th day after the birth of the physical body.
Ruh, insan varlığının gelişmekte olan enerji yapısına fiziksel bedenin doğumundan sonraki 8. günde girer.
Between the soul and the personality, there is a so-called silver thread.
Ruh ve benlik arasında gümüş kordon denilen şey vardır.
This is a channel that connects the soul and the personality.
Bu, ruhu ve benliği birbirine bağlayan kanaldır.
The soul is continuously sending the power of Allah to the personality through this septon channel.
Ruh bu septon kanalı vasıtasıyla benliğe sürekli olarak Allat gücünü, Allah'ın gücünü, sevgisini gönderir.
The power of Allah is given to man for the purpose of fusing the personality with the soul.
Allat gücü insana benliği ruh ile birleştirmesi amacıyla verilir.
This power is actually the power of attention.
Bu güç esasen dikkatin gücüdür.
The personality activates those programs to which it gives the power of its attention.
Benlik dikkatinin gücünü verdiği o programları aktive eder.
If the personality gives more attention to the septon field, meaning the material existence, then the power of Allah is irrevocably spent to maintain and develop the material system.
Eğer benlik septon alanına yani materyal varoluşa daha fazla dikkat gösterirse o zaman Allat gücü materyal sistemi sürdürmek ve geliştirmek için geri alınamaz şekilde harcanır.
As a result, after the death of the body, the personality turns into sub-personality, which is an information part of the mortal material system.
Sonuç olarak bedenin ölümünden sonra benlik alt benliğe dönüşür. Ki alt benlik ölümlü materyal sistemin bilgi parçasıdır.
If the personality gives more attention to the deepest feelings each day, directing them towards the soul, as a result, a quality change of the human energy structure takes place, and the personality fuses with the soul.
Eğer benlik dikkatini her gün daha çok en derin hislere verirse, bunları ruha yönlendirirse, sonuç olarak insan enerji yapısının nitelik değişimi gerçekleşir. Ve benlik ruh ile birleşir, tamamen yeni bir varlık oluşur.
An entirely new being is formed, a being of the spiritual world.
Ruhsal dünyanın varlığı.
The process of learning his nature is endless for the human being, just like the number of unsolved mysteries of the human existence.
Kendi doğasını öğrenme süreci insan varlığı için sonsuzdur. Aynen insan varoluşunun çözülmemiş gizemlerinin sayısı gibi insanların öğrenecek çok şey var çünkü her yanıt daha da fazla soruyu ortaya çıkarıyor.
People have yet much to learn, since each answer raises even more questions.